Merhaba arkadaşlar, oyunların böylesine hepiniz hoş geldiniz. Ben Melih. Bugünkü videomuzda Clash Royale maceramızın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, Clash Royale'de yepyeni etkinlikler gelmeye devam ediyor. Oyun kendi çapında yine ilerliyor ve biz de en azından video çıkarmak için bu oyuna da devam etmeyi düşünüyorum. Haydi isterseniz geçelim şimdi görevlerimizde günlük hediyeler. Günlük hediyelerde çok da bir şey yok ama evet 4900 falan olmuş. Burada bir dev sandığımız, bir de destansı sandığımız falan var. Ve yeni bir mod gelmiş. Evet, bugün pazar olduğu için destansı pazarı var. Bakalım ne isteyebiliriz? Cellat'ı isteyebiliriz. Tabi cellat şu anda hala kullanılıyor mu inanın bilmiyorum. Çünkü oyuna fazla girdim mi söylemez ama şuradan şöyle hemen elimizden geldiğince kafamıza göre bir bağış yapabiliriz. Evet, burada özel bir mücadele gelmiş. Efsanevi Kızlar çekilişli mücadelesi bir mücadele. İsterseniz bir girelim bakalım buna ya. Ücretsiz katıl diyelim ve burada 1000 altından başlayarak o bayağı bir güzel şeyler veriyor. Ödülleri bayağı iyi. İsterseniz şuradan bir dev sandığımız var. Bunu bir açalım. Videoda hemen altın. Evet, iksir golemi açıldı. İskeletler ve mini pekka. Buradan da bir destan sandığımız vardı. Oyunu yeni yüklediğim için gelmişti ve açıkçası çok da tın, yani güzel bir şey çıkmadı. Buradan da dev kartı falan verdi. Kasmasa şaşarım zaten oyun. Çünkü ben ilk başta girdim fakat destenin gazabına uğradım. Şimdi ikinci savaşımıza girip mücadelemizi yapalım bakalım. İnşallah bunda internet veya herhangi bir sıkıntı yaşamayız derken ne geleli, dev aldım abi. Dev alacağız. Ne zamandır bu kartı <laughs> kullanmıyordum. Başka ne alabiliriz abi? İsmi Goblin çetesiydi herhalde adı. Aynen. Bayağıdır oynamayalı unuttuk askerin adlarını ya. Abicim şok birliğini atacağım buradan. Sen bir git bakalım, şok birliği böyle bir şokla bizi falan filan. Şöyle Goblin çetesini attım. Bunlar bir yürüsün abi. Pataküte oradan bir şey yapılırız. Adamın interneti mi gitti neyse. Bilmiyorum ama <laughs> eğer interneti gittiyse şu an iyi bir şey yapacağız. Adam saldı oyunu. Teşekkürler. Neden <laughs> sinirleniyorsam artık. Yani adam oyuna verdi bizi. Tamam. Thank you.
<laughs> Buradan da bir emoji yollayalım. Tabii ki hakaret olmaz. Ve 1000 ödül. Hemen ikinci savaşa geçelim. Evet. Sandıklarımızı açmıştık. İnşallah onun videosu gitmemiştir diye umut ediyorum. Çünkü bazen bu program bizi deli edebiliyor. Abi golem alacağım. Golem onlara veremem maalesef. Derken iksirin maliyeti çok yüksek olacak. O yüzden bu kar topunu aldım. Başka ne alabiliriz? Abi herif onu alabilir. O yüzden maalesef böyle bir deste çıktı ortaya. Haydi bakalım savaşmaya geçelim. Bu arada haydut falan gelmiş bize de. Yine değişik. Şöyle prensesi yollayacağım. İki arada birleştirmek derler. Bayağı bir hasar yedik abi. Haydut'u durduramazsa haydut oradan bir şey yapar derken olmadı. Şöyle bizim reisler vursun artık. Yani sanırım iki kat iksiri beklememiz gerek. Çok fazla hata kalktık ve yanlış hatalar yaptık bayağı bir. Unuttum ya. Kötü oldu bu. Evet. Bayağı bir felaket derecesinde bir hata yaptık abi. Öyle yağma yok. Öyle yağma yok. Nereye? Şöyle bir yaptım. Bizim herif de oradan bayağı bir zarara girdi. Tamam, güzel. Şöyle ikisini bir çekeceğim. Çünkü oraya golem yollamam gerekti. Şöyle de prensesi yollayacağım. Patlasın, sıkıntı yok. Maksat. Şöyle iskeletlere attım. Evet, biraz heyecanım maç geçtiğini farkındayım. Abi zehir attım oraya. Tamam, güzel güzel. Yine zehir attık. Yanlış attım sandım bir an. Abi aldım oraya yani. Ne gerek vardı yani, değil mi? Şöyle baktım. Şöyle bir çekeceğim. Artık bayağı bir heyecanlı oluyor maç. Şunu korumam gerek. Güzel güzel, iyi yerde koruduk. Şöyle bir zehirleyeceğim oraya. Haydi. Biraz daha vurun. Haydi. Artık son bir şans. Son bir şans. Girdik, aldık aldık, alamadık, bitti ve evet. Kaybedeceğimiz maçı kurtarabilmeyi başardık. Bayağı bir heyecanlıydı ya. Bayağı bir heyecanlıydı dostlar. <laughs> Evet. İkinci galibiyet. Ne verdin bize? 13. arenanın yıldırım sandığını verdi.
Bir efsane mi verseydin ya? Bayağıdır oyuna da girmedik. Şunu değiştirelim. Yok. Bunu almayacağım abi. Başka ver. Bunu da kullanmıyorum. Evet, Allah bereket versin. Bayağı iyi yani. Bakalım burada 1500 de buradan veriyor. Burada bir ödülümüz varmış. Hemen şurada ödülü alalım. Tamam, kademe açıldı. Bu kadar kasmana gerek yoktu ya. Şöyle bir hızlı hızlı açtım gitti. Efsane ve kızlar mücadelesi böyle yani, ilerleyebildiğiniz kadar ilerliyorsunuz. Ben 2 galibiyet falan attım yani, çok da bir şey yapmadım açıkçası. 7 dakikalık bir video olmuş yani. Güzel. Güzel. Bir tane daha maç atabiliriz. Bir maçtan zarar gelmez. 3 ama oyunda değişen bir şey yok. Hala affedersiniz ama ipneliğine devam ediyor yani. Ya düzgün savaş yap. Nerede hata yaptık inanın bilmiyorum ama bana verdiği kart ne ya? Abi duvar yıkıcı. Duvar yıkıcıları ne alaka? Evet, bir tane de klasik olarak normal arena savaşı yapalım dedim. İnşallah bunda da Supercell abimiz bize zıt bir deste göndermemiştir diye umut ediyorum. Elektro'ya yolladım buraya. Seni de büyülü okçu olarak şuraya yollayacağım. Atarsın abi, o tarafa dönme ya. Ya abi okları illa kullandıracaksın değil mi bana? Ya gerçekten şaka gibisin. Diyecek sözüm yok. Şaka gibisin. Evet. Clash Royale'in sinir hastası eden oyunların arasında yer aldığını biliyorduk ama bu derece bilmiyorduk. Herif 9 level ama 9 level olsa bile max'tır abi bu ya. Harbiden max'tır. Adam parayı yatırmıştır. Evet çok aferin sana. Çok iyi yere attın bunu. Mantıklı, bayağı mantıklı. Şuraya bir elektro. Madem sen oraya attın, hadi ben de böyle attım. Durdur abi bunu. Durdur. Hadi durdur. Ne oldu? Yanlış yere atarsan böyle avlarlar kardeşim yani. Bir de buradan saldırırım hadi. Kurtar kurtarabiliyorsan. Kurtar abi. Ya. Hep sen mi akıllısın lan? İyi, kardeşim yani şimdi sövmek istemiyorum. Hep sen mi akıllısın ya? Kendini akıllı bir şey zannediyor. Ha öyle. Tahmin edemedi elektriği oraya atacağımı. <laughs> Ben de dalgamı sana böyle geçerim. Al. Şöyle bir atıyorum. Ya ben yemem abi. Kusura bakma yani, o okları oraya attım. Biraz fazla bir iksir harcamış olabiliriz şu an. Öne geçtik diye <laughs> gaza geldik ama her an her şey olabilir tabii ki. Lan lan.
Oğlum. Oğlum ben sizin gibileri çok gördüm. Vız geri tırs gidersiniz lan. Mantıklı mantıklı, aferin. Sen oraya koymaya devam et. Sen oraya koy. Ben de buradan büyülü okçuyla sana pataküte vurmaya devam edeceğim. Artık hangi birimize yanarsın. Sen şimdi böyle yaptın ya. Şöyle bir yaparsan bence iyi olabilir. Elektro burayı. Tamam, güzel güzel, oraya da tuttuk. İki tarafı da aldık abi. Ne oldu? Bir zamanlar <laughs> 29 canlıyı da veremedik. Evet, adamı bayağı sinir ettik. Hemen burun karıştır abi. Böyle cins cins emojilerle adamı sinir ediyoruz ama bir zaman sonra da bize sinir ediyorlar. Adaletli ya. O taraftan adaletli yani. Evet. Oyunun kasması da bir manyaklık. Şuradan şöyle 30 dakikalık şeyi aktif ettik. 4616'ya çıktık. Bu kupalarda çıkmamak biraz manyak bir videoda. Her zaman gibi manyak videolara devam ediyoruz. Bu video biraz heyecanlı <laughs> maçlarla geçti. Tam kaybedeceğimiz zaman çevirdik her zamanki olduğu gibi. Eminim videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Oyunların böylesine kalın. Bay bay.